İnanç Özgürlüğü Platformu 11. Hafta Basın Açıklaması. Hazreti Fatıma ve Sütçü İmam'a özlemle. Hicretten sonra Medine'de idarenin Müslümanlara geçtiği zamanlardır. Müşriklerle Bedir ve Uhud savaşları yapılmıştır. Hendek Savaşı günleridir. Medine'de Müslümanlarla anlaşma yapmış olan Yahudi kabilelerinden bir adam, Müslüman erkeklerin savaşta olmasını fırsat bilerek savunmasız bir Müslüman kadının hicabına saldırır. Gerekli cevabı alır ve bu davranışının bedelini bütün kavme öder, Medine'den sürülürler. Ama Müslümanları güçsüz veya zayıf gördükleri her ortamda İslam dinine karşı tavır içinde olanların Müslüman kadınlara saldırmaları bir alışkanlık haline gelir ve hep devam eder. Müslüman kadınların başörtüsüne saldırı geleneğini devam ettirenlerin saldıranların akıbetlerinden ders almamaları ilginç olmalıdır. Tıpkı 25 Kasım 1922 tarihinde vefat eden ve inşallah şehit olan Sütçü İmam örneğinde olduğu gibi. Maraş sokaklarında işgalci Fransız askerlerinin Müslüman bir kadının başörtüsüne saldırdığını gören imam, halkının önünde direniş bayrağını açar ve istilacılara gereken cevabı verir. Vefatının 85. yıl dönümünde adını taşıyan üniversitede başörtülü öğrencilerin okuldan içeri alınmayışının izahını kim nasıl yapacaktır? Şehrin kurtuluş yıl dönümü için törenler yapanlar, işgalden kurtardığı şehirden en fazla oyu alan partiler, o partilerin milletvekilleri bir sorumluluk duymakta mıdırlar? İmamla karşılaştıklarında verecekleri bir cevapları olacak mıdır? Ve Hazreti Fatıma, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber Kabe'de namaz kılmaktadır. Zalimler üzerine hayvan pisliği atarlar. Kimse Allah Resulü'nün yanına yaklaşamamakta, zalimler Peygamberimize alay etme cüretinde bulunmaktadırlar. Durumu gören Hazreti Fatıma koşarak gelir yanına, ağlayarak temizler üzerindeki pislikleri ve kucaklar babasını, teselli eder. Allah Resulü'nün babasının anası diyerek sevdiği sevgili kızı, iffet ve haya timsali, Allah'ın kılıcı Hazreti Ali'nin eşi, Kerbela şehidi Hazreti Hüseyin'in annesi Hazreti Fatıma'nın 22 Kasım 2007 1375. vefat yıl dönümüdür. Yolun yolumuzdur ey Fatıma. Kur'an'ın emri başımızın tacıdır. Peygamberimiz tek hayat önderimizdir.
Kur'an'ın başörtüsü emrine uyduğumuz, başörtümüzü peygamberimizin öğrettiği şekilde takmaya çalıştığımız için saldırılara uğruyor, engellerle karşılaşıyoruz. Mikrofaşist suçlamalarını duyuyoruz. Bunları önemsemiyor. Kur'an'ın cahillerden yüz çevir emri gereğince saldırganlardan yüz çeviriyor ve selam deyip geçiyoruz. Ancak Kur'an'ın ve peygamberin emirlerine mikrofaşist sıfatını uygun görenlere Ebu Cehillerin saflarını seçtiklerini, makro Ebu Cehiller olduklarını hatırlatmak istiyoruz. Ebu Cehillerin yolundan gidenler er geç Ebu Cehil ve yandaşları gibi kaybedeceklerdir. Bu sürecin uzamaması, inançların önündeki engellerin hemen kalkması dileğimizdir. Gelecek cumartesi günü saat 12'de buluşmak üzere Allah'a emanet olun.